Her hayvanın sizin dilinizi konuşabildiği bir dünyada uyandığınızı hayal edin. Köpeğiniz sizi selamlıyor. Günaydın. Hava ilginç kokuyor. Erken yürüyüşe çıkabilir miyiz? Şok. Her eve, çiftliğe ve şehre yayılırdı. Haberler patlar. Paris'te bir kedi mamasından şikayet ediyor. İnekler havayı tartışıyor. Güvercinler yiyecek arama yerlerini tartışıyor. Bir gecede insanlığın dil ve düşünce üzerindeki tekeli yok olur. Birdenbire anlatacak hikayeleri olan milyonlarca duyarlı türden sadece biri oluruz. Bizimle onlar arasındaki sınırlar çözülür. Evcil hayvanınız artık fikirleri olan bir kişidir. Parkta yürüyüş sosyal bir etkinliğe dönüşür. Sincaplar meşe palamutlarını tartışır, ördekler gölü tartışır. Doğanın arka plan gürültüsü, hikayeler ve şikayetlerden oluşan bir dokuya dönüşür. Evcil hayvan bakımından şehir planlamasına kadar her etkileşim yeniden düşünülmelidir. Dünya, hayal ettiğimizden çok daha büyük, daha karmaşık ve daha canlı hissediyor. Bu sadece bir değişim değil, varoluşun temelden yeniden düzenlenmesidir. İnsanlar dinlemek, belgelemek ve anlamak için çabalarken kaos başlar. Hayvanlar bizim dillerimizi konuşur, her biri benzersiz aksanlara ve bakış açılarına sahiptir. Kediniz sonunda mama tercihlerini açıklar. Köpeğiniz sevgiyi kelimelerle ifade eder. Bu basit açıklamalar devrim niteliğindedir, yeni bağlar kurar. Ama her şey neşeli değildir. Barınak köpekleri terk edilmeyi anlatır. Kuşlar fırtına dehşetini anlatır. Dünyanın gizli acıları aniden duyulur. Görmezden gelmek imkansızdır. Balinaların derin düşüncelerinden farelerin telaşlı gevezeliklerine kadar gezegen sohbetle canlanır. Kurtlar sosyal yapılarını açıklar. Filler eski tarihleri paylaşır. Göçmen kuşlar sırlarını açığa çıkarır. Bu sadece bireylerle ilgili değil, hayvanlar aleminin kolektif bilgeliğinin kilidini açmaktır. Bir zamanlar sessiz olan bir bilgi kütüphanesi şimdi konuşuyor. En güçlü sesler, istismar ettiğimiz hayvanlardan gelir. Bir laboratuvar beagle'ı acıyı ve yalnızlığı anlatır. Bir kasadaki domuz ıstırabı anlatır. Tavuklar kalabalık kafeslerin sefaletini anlatır. Bunlar artık soyut etik sorunlar değil, doğrudan tanıklıklardır. Sterilize edilmiş süpermarket paketi, arkasındaki gerçeği gizleyemez. Bir ineğin buzağısını kaybetmesinin kederi, özgürlük için bir yakarış. Bu hayvanlar gözümüzde kişi olurlar. İnsan ve hayvan arasındaki çizgi keyfi olarak ortaya çıkar. Mezbahalar, hayvanat bahçeleri ve sirkler bir gecede ahlaki olarak savunulamaz hale gelir. Sözleri, artık görmezden gelemeyeceğimiz bir zulüm tarihiyle yüzleşmeye zorlar bizi. Tanıklıklarının ağırlığı yeni bir ahlaki kod talep ediyor. Kişilik ve etik kavramımız sonsuza dek değişti.
Hayvanlar konuşmaya başladıkça tüm endüstriler çöküşle karşı karşıya kalır. Et, süt ve yumurta endüstrileri krize girer, bir ineğin hayatı için yalvarmasını kimse görmezden gelemez. Bitki bazlı alternatifler ahlaki bir zorunluluk haline gelir. Aslanlar ve yunuslar sefaletlerini ve özgürlük özlemlerini anlatırken, sirkler ve hayvanat bahçeleri kapanır. Bu kurumlar sığınaklara dönüşmeli veya ortadan kaybolmalıdır. Hayvan testleri sürdürülemez hale gelir. Bir farenin tanıklığı her protestoyu ağır basar. Bilim yeni, zulüm içermeyen yöntemler bulmalıdır. Moda bile altüst olur. Bir tilki kürk için tuzağa düşürülme dehşetini anlatır. Bir koyun kırpmadan şikayet eder. Her tedarik zinciri hayvan acıları açısından incelenir. Küresel ekonomi yeni, çok türlü bir etik temel üzerine yeniden inşa edilmelidir. Bu bir reform değil, bir devrimdir. Dünya değişmeye zorlanır. Aksi takdirde en yeni vatandaşlarından kınama ile karşı karşıya kalır. Milyonlarca yeni ses yasal ve politik bir revizyon talep ediyor. Hayvan refahının yerini hayvan hakları alır. Yaşam, özgürlük ve işkenceden kurtulma. Yeni anayasalar ve antlaşmalar insan dışı kişiliği tanır. Politik temsil esas hale gelir. Hayvan sendikaları ve partileri ortaya çıkar. Çiftlik hayvanlarının daha iyi koşullar talep ettiğini, vahşi hayvanların habitat koruması için lobi yaptığını hayal edin. İnsan hükümetleri uyum sağlamalı, çok türlü demokrasiler yaratmalıdır. Türler arası diplomatlar ve arabulucular hayati hale gelir. Çatışmalar, çiftlik arazilerini sular altında bırakan kunduzlar gibi, güç değil, müzakere gerektirir. İnsanlar, kirlilik ve iklim değişikliğinden sorumlu tutulan yöneticiler haline gelir. Rolümüz, paylaşılan bir dünyada sahibinden ortağa dönüşür. Sosyal sözleşme, tüm duyarlı varlıkları kapsayacak şekilde genişler. Birlikte yaşama dünyası inşa etmek karmaşıktır. Şehirler, vahşi yaşam koridorları ve kuş dostu binalar için yeniden tasarlanır. Eğitim, türler arası iletişimi ve etiği öğretir. Fabrika çiftçiliği sona erer, bitki bazlı diyetler norm haline gelir. Yeni etik ikilemler ortaya çıkar. Vahşi avlanmaya müdahale etmeli miyiz? İşbirliği gelişir. Ekolojistler ekosistemleri restore etmek için hayvanlarla çalışır, şehir plancıları kargalar ve farelerle danışır. Hayvanlar ilaçları keşfetmemize ve felaketleri tahmin etmemize yardımcı olur. Ortaklığımız yeniliği ve ilerlemeyi yönlendirir. İnsanlık alçak gönüllülüğü öğrenir. Zekamız birçokları arasında sadece biridir. Gezegenin ve tüm sakinlerinin sağlığı yol gösterici ilkemiz olur. Sonunda kendimizi geniş, birbirine bağlı bir topluluğun parçası olarak görürüz.
Hayvanlar konuşurken rahatsız edici bir soru ortaya çıkar. Gerçekten hiç sessiz miydiler? Mesajları her zaman oradaydı. Sallanan bir kuyruk, bir mırıltı, bir keder çığlığı. Onları görmezden geldik çünkü işimize geliyordu. Sessizlikleri zulmü ve sömürüyü haklı çıkarmamıza izin verdi. Şimdi, konuşmaları bizi geçmişteki sağırlığımızla yüzleşmeye zorluyor. Ne kadar acıyı görmezden geldik. Ne kadar sevgiyi kaçırdık. Konuşan hayvanlar bir aynadır. Empatimizi ve başarısızlıklarımızı yansıtır. Zorluk sadece sözlerini duymak değil, empati dilini öğrenmektir. Hayvanlar her gün kelimelerin ötesinde yollarla iletişim kurar. Asıl soru, sonunda dinleyecek miyiz? Hayvanlarla ilişkimizin geleceği cevabımıza bağlı.